Al anneciğim, al bakalım. Al annem.
Benim bonibonlarımı verir misin?
Efendim anneciğim?
Benim bonibonlarımı verir misin?
Nerede ki bonibonların?
Bilmiyorum ki, mutfaktaydı en son.
Dur getireyim ben gidip. Sen kardeşine dikkat et. Mutfaktan getireyim. Dur bir dakika. Odanda. Dur kap alayım ben bir tane. Şunun içine dolduralım. Şunları dökeyim. Tamam. Bakın anneciğim, ikinizi abiyle sana getirdim. Abisi al, beraber yiyin ama, tamam mı? Ona da ver, tamam mı abisi? Git anneciğim, sen de abinin yanına git hadi, git. Git git git. Ben de gideyim işlerimi yapayım.
Emir vermeyeceğim. Bu yere alalım. Annem burada yok, sana vermeyeceğim. Çok güzellermiş. Kırmızı bir mavi alayım. Sakın anneme söyleme ama.
Efe, Emir yiyor musunuz anneciğim? Efe, kardeşine vermiyor musun oğlum? Efe çok ayıp ama kardeşine de vermen lazım. Bak üzülüyor.
Anne ya, vermeyeceğim.
Efe çok ayıp.
Kimse dokunmasın. Baban buna çok, ben tuvalete gidiyorum.
Tamam Efe, dokunmayız. Üzülme annem, bak ne getirdim. Bir tane böcek koyacağım abinin bonibonlarının arasına. Abi göremeyecek. Heh. Şöyle bak, gördün mü, böceği sakladım oraya. Abi geldiğinde şimdi böceği yiyecek. Sessiz ol, belli etmeyelim. Sakın.
Hiç kimse almadı değil mi? Emir'e vermedi.
Vermedim anneciğim. Bak duruyor hepsi burada.
Bu ne ya?
<laughs> Bütün bonibonlar sana kaldı. Oley. Gel bakalım. Annem öyle vurulmaz. Hayır, çığlık atmayacaksın. Gel, hepsini sana vereceğim. Şu böceği kaldıralım yerinden. Abiyi kandırdık. Abiyi kandırdık. Bak, böcekten korkuyor musun sen? Sen korkmuyorsun değil mi anne? <laughs> Abi korktu. <laughs> Çok komik.
Emir sen büyü, sana da seksek oynamayı öğreteceğim. Aa Emir benim çok güzel balonlarım var renkli renkli. Dur anneme sorayım. Anne anne.
Efendim annem?
Benim renkli balonlarım nerede?
Odanda şeyin üstünde. Çekmecenin.
Emir bak getirdim anne bunları şişirsin. Bir oynarız. Bir bırak anneme götüreceğim bunları şişirsin.
Ay oda dağınık çok.
Anne.
Efendim annem?
Bunları şişirir misin?
Tamam ben şişiririm bunları. Tamam sen koş yemeğini bitir ama tamam mı? Ben de bunları şişiririm teker teker. Açalım böyle. Tamam. Çok güzel renkleri varmış ya. Çıkarayım ben bunları. Hepsini bir şişirelim. Şöyle koyalım hepsini. Sırayla şişirelim. Sonuncu da hazır. Hepsini şişirdim. Şimdi çocukları çağırayım da sevinsinler. Efe! Anneciğim gel bak şişirdim. <laughs> Çok güzeller değil mi? Efe kardeşini de getirmelisin bence. Koş. Koş kardeşini de getir annem. Burada oynarsınız.
Emir çizgi filmi bırak. Anne balonları şişirmiş gel. Evet gidiyoruz. Çok ağırsın. Otur şimdi. Hadi balonları vereyim sana oynayalım.
Beğendiniz mi?
Beğendim.
Çok güzeller değil mi? Hadi siz oynayın ben de içeri gidiyorum.
Aa ışığa gitti.
Bir şey olmaz annem. Siz oynayın ben gidiyorum içeriye. Dezenfektan neredeydi ya? Şurada. Yok. Aa, iki balon daha. Efe gel bak ne buldum. İki balon daha.
Aa bunları hiç görmemiştim.
Bunları da şişirelim. Koş içeri.
Sonunda şişirelim Emir'e sürpriz yapalım.
Ha, tamam annem dur o zaman versen onları bana hadi gel şişirelim.
Efe abi. Emir neredesiniz? Ya neredeler ya? <gasps> Bunlar da ne böyle? Çok güzeller ya. Hepsi de tam patlatmalık. Çok beğendim hepinizi. Sırayla sizi patlatayım mı? Nasıl olsa yok Efe abi de. <laughs> Şimdi seni patlatacağım. Patlasana. Aa, neden patlamıyorsun sen ya? Şimdi patlatıyorum seni iğnemle. Ay çok korktum be. Hepsini patlatmasam mı acaba? Bir tane daha patlatayım. Hangi rengi seçsem? Mavi. Mavi seçtim. Mavi seni patlatıyorum. Hazır ol. Ay! Çok korktum. Mavi de patlattım. Hepinizi sırayla patlatacağım. Pat. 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 Seni de patlatıyorum. Pat. Ay. Bunu patlatmasam mı acaba? Aa, patlamıyor. Ay! Ses geliyor. Kaçayım hemen. Kaçayım hemen odama. Ay, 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 ay. Bu kapı neden kapalı ya? Efe? Balonların patlama sesi neydi öyle? Siz buradasınız. Kim patlattı onları?
Bilmem.
Oğlum? Aa! Efe! Efe bütün balonlar patlamış. Anneciğim siz niye? Emir niye yok? Baksana. Aa! Hepsi patlamış Efe.
Parça pinçik olmuş, burada da var.
Ya çok üzüldüm. Ah.
Bunları kim patlattıysa ben de onu patlatacağım.
Anneciğim ver. Ama o kadar şişirmiştik ya. Bak burada da var.
Bunlar zaten vardı.
Hepsi patlamış ya. Çok üzüldüm. Kim yaptı bunu ya? Ha?
Bilmem. Kim yaptıysa onu bulacağım.
Ben de anne. Git şimdi ses duyduğun anda odaya gel, tamam mı? Ben de geleceğim, merak etme. Allah Allah. Neyse işime bakayım ben de şu banyoyu temizleyeyim. Sesler bitti sanırım. Acaba buradan çıksam da baksam mı bir? Acaba buradalar mıdır? Şuradan bakayım bir. Kimse yok orada. Hemen gidip bakmalıyım, patlatmalıyım onları. Oley. Onları da sizin Üç tanenizi de patlatacağım. Şimdi sıra sende. Eyvah Efe abi.
Gel buraya.
Efe abi özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum. Efe abi ne olur. Aa, Efe abi. Efe abi nefes alamam orada. Çıkar beni. Efe abi.
Bir
Efe abi. Efe abi çıkar.
daha yapma sakın.
Efe abi nefessiz kaldım. Ne yapıyorsun öyle?
Tamam uyuyacak mı? Uyu o zaman.
Bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum Efe abi.
Tamam.
Söz veriyorum bak. Bak ellerimi kaldıracağım senin için. Söz veriyorum bak. Tamam mı?
Tamam. O zaman beraber uyuyalım.
Affettiniz mi beni? Tamam hadi uyuyalım abi.
Kadabra, bu blokların hepsi şekere dönüştü. Vay canına, hepsi şekere dönüştü. Oh no! Yeşil şeker, sarı şeker, mavi şeker, turuncu şeker, mor şeker. Hepsi benim oldu, yaşasın. Bingo. Şimdi şeker yeme zamanı. Aa, bir tane şekerim kalmış. Ama ben bir sürü şekerim olmasını istiyordum. Neyse bunu yiyeyim artık. Keşke sen bir çocuk olmasaydın da bir sihirli çocuk olsaydın. Keşke bu bloğu bir tane sihirli sihirli bir tane yapsaydın, keşke şey olsaydı. Şeker. Kadabra. İşte bu oldu. Yuppi. Acaba diğerlerini de mi denesem? Bu sihirli çocuk hepsini şekere çevirebilecek mi? Abra kadabra. İşte bu, başardım. Hepsi benim oldu. Mor şeker, sarı şeker, yeşil şeker, turuncu şeker. Ama mavi şekerim nerede? Hatırladım, arkadaydı. İşte Blue da geldi. Sihirli de bayıldım. Şimdi hepsini kardeşimle paylaşacağım.